3 yaşlarında. Üstünde kahverengi mont, lacivert kot varmış.
Anladınız mı?
Bugün öğle saatlerinden beri. Ha.
Evet. Biz Yusuf'la esnafı dolaşacağız.
Evet. Kadir Çolağangiller'den. 3 yaşında.
Siz de parklara, okul bahçelerine falan bakın.
Kadir Çolağangiller'den.
Hadi bakalım.
Armağan baksana bir şey olur mu acaba?
Ben ne yapayım?
Sen kızlarla kal.
Evet, bekliyorum.
Asiye ile Berat'a hiçbir şey belli etmeyin. Hadi bakalım.
Ben sizi sonra ararım.
Hayrola? Bir numara mı lazımdı?
Numara falan yapmıyoruz biz. Her şey yolunda.
O rehber ne?
Rehberlik ve danışmanlık merkezi kurmaya karar verdik de.
Ha.
Asiye iyi, Kadir yukarıda uyuyor. Aha rehber. Bize istediğini danışabilirsin.
En yakın eczane nerede?
En yakın eczane en uzak olandır.
Kesinlikle. Ben bu yakınlarda bir eczane bilmiyorum.
Ya nasıl bilmiyorsun? Yolun sonunda var ya bir tane canım.
O olmaz.
Niye?
Biz küsüz o eczacıyla. Ondan alırsan darılırım bak.
İyi iyi. Başkasına gideriz artık.
Şüphelenmedi değil mi?
Küs eczacıdan mı? <laughs>
Rehberlik ve danışma merkezi kurduğumuzdan mı?
<laughs> Kadir'in kaybolduğundan.
Yok canım.
Yok canım.
Oh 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 maşallah. Berat'la konuştuk. Hiçbir şeyciğin yokmuş ki Allah'a şükür.
Çok rahatladık vallahi.
Ya hafifledik resmen.
Ay.
Ben 5 kilo birden verdim mesela. <laughs> Ay keşke Rüya gitmeyip benim yerimde olsaydı.
Sağ olun ya. Sizleri de boşu boşuna üzdüm.
Ha.
Üzüldük ama neyse ki şimdi ortada hiçbir sorun kalmadı. Ve de çok mutluyuz. Hemen kızlar.
Çok mutluyuz, çok.
<laughs> Ay, artık hiçbir sıkıntımız yok çok şükür.
Yok çok şükür.
Üzülecek, dert edecek hiçbir şey yok ki ortada.
Yok ki ortada.
<laughs> Kadir'im ne yapıyor ya?
Uyuyor.
Mama yiyor.
Yani oyuncaklarıyla oynadı, mamasını yedi. Kızlar odasında uyudu.
Bizim odada uyudu.
Ya iyi hoş da sana ne oluyor abla ya?
Sevinçten ağlıyor.
Operasyonun başarılı geçti ya ondan.
Ha.
Ha, operasyona ağlıyor. Ay başarılı ya.
Ay.
Başarılı.
Gel Zeliha yenge gel. Hadi sen dinlen artık Asiye.
Başarıdan ağlıyor.
Başarı başarı.
Başarılar.